Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni bir karşısında bugün dedemden aldığım bayram harçlıklarıyla Brawl Stars'da 75. seviye ya da 74. seviye paketi olan 4 tane mega kutu açacağız ve ardından 100 elmas ve 900 altını açacağız. Dedemden aldım bu parayı arkadaşlar, 55 lira değerinde. 100 elmasla da gidip ya skin alacağız ya da biz 2 tane daha mega kutu açacağız arkadaşlar. 60 60 120. Çünkü bende 26 tane şey var. Ya, toplamda 6 tane mega kutu. Abi bugün de karakter çıkarsam dedemin şansına. Hadi bakalım, dedemden aldığım 100 liranın 55 lirasını buraya verdim. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Daha fazla bu tarz mega kutu videoları istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Don't let me. Don't let me.
Evet arkadaşlar, 100 tane elmas açtık, 900 altın açtık. Şimdi mega kutuları zaman abi. Mega kutu etme duası arkadaşlar, her zaman gibi Allah'ım. Allah'ım lütfen mega kutu çıksın Allah'ım. Lütfen amin. Amin Allah'ım. 6 yazarsa çok mutlu olurum. Olmadık. Kader bize göstermedi arkadaşlar. Allah bizi bunu göstermedi. Teşekkür ederim Allah'ım. Yine 6 yazmadı. 55 lira boşa gitti galiba kardeş. 6 yaz. Yazmıyor arkadaşlar, ben gidiyorum ya. Yazmadı ya. Ya kardeşim yazsana 6, mutlu olalım ya. Hadi Allah'ım lütfen bu sefer çıksın. 5 yazdı arkadaşlar. Artık karakter çıkmayacak galiba bana. Kolay kolay karakter çıkacağını zannetmiyordum zaten. Üzüldüm yani. Şuradan da 2 tane 60 60 120'den 6 tane açacağız dedik. 120 güzel bir skin yok. Onun için açacağız. Oğlum nasıl çıkmaz ya? Artık karakter çıksın. Artık karakter çıksın. Hala 5 yazıyor. Ama üst üste çok karakter çıkardığım için artık karakter çıkmamı challenge mı? Abi bir tane daha açamıyoruz ya. Açamıyoruz moruk. Büyük kutu mu açsam yoksa dur. Şunlardan da açalım arkadaşlar madem. 30'a mega kutu almış olalım. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Bunlardan da açalım madem. Hayır. Bul değil. Moruk bul değil. Ne bu bulu? Şey hangisini gitsin biliyor musun? Seviye en az olan Surge var. Onu gitsin. Hadi abi 8 tane mega kutu. Abi çıkmıyor. Abi ya. Bana niye hiç karakter çıkmaz oldu arkadaşlar son zamanlarda bir. Ama son zamanlarda çok karakter çıkardık ya. Son iki videoda 4 karakter çıkardık. Necesisi. Ver Surge. Surge ver. Hala 5 yazdı ya. Ama başlarım keyfine ya. 5 yazma aga. Bunda da 5 yazacak. Ya aga. Git ya. Oran bari yükselseydi ya. Büyük kutudan bari çıksın. Çıkmıyor arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar alacak bir şey kalmadı, bitti. Son bir tane daha 30'a bundan alacağım bak. Abi oranın yıldız gücü 0 zaten. Aksesuar. Nasıl aksesuar 0 ya? Ya yıldız gücü. Tamam, yıldız gücü çıkmasın. Aksesuar çıkmasın. Efsanevi savaşçı %0.0200. Gizemli savaşçı. %99 güç puanı aldı. Tamam, teşekkür ederiz. Bari destansı gizemli efsanevi istiyorum ben aga, efsanevi bıktım artık ya. Of, bir tane efsanevi var ya. 30 tane, kaç tane karakter var? 30 tane karakter var, bir tane efsane var arkadaşlar. Çıkmayan karakterleri göstereyim ben size. Alın. Hayır, Jade istemem. Leon, Crow, Spike. Bunları istiyorum. Bu üçünden biri ya. Sadece sen değil olmaz.
For the win.
Efsanevi istiyorum. Neyse arkadaşlar, madem şey oldu, bari birkaç Brawl Pass görevi yapalım. Ve Sandy'nin görevini yapalım bakın. Taktik göstereyim. Madem çıkmadı. Sandy ile hasar ver nasıl yapılır? Nasıl bu görev yapılır onu göstereceğim size. Göstermeme gerek yok aslında arkadaşlar ama.
I guess I have to do stuff.
Sinir azıcık bir şeyler konuşacağım. Supercell beni az önce dolandırdı. 8 tane kutudan da bir karakter verirsin arkadaşlar.
So cool. Yeah.
8 tane mega kutu abi. 8 tane. Bir git. Bizim adam aldı geldi abi. Senin peşini bırakmam. Başkası yerde. Allah'ım. Şu görevden 500 gelecek. 500 ile bir kademe atlayamıyoruz. Ama bende şey var arkadaşlar. Jeton katlayıcı.
So tired.
Haydi bismillah. Haydi elleri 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 yarı yarı kardeşim. Vurma birader. Birader vurma, bir şey deneyeceğiz ya. Ya bir şey deneyeceğiz. Bak ben yok oldum arkadaşlar ya. Yok olduk ya. Kardeşim selamun aleyküm. For the win. For the win. For the win. Sen hayırdır lan. Sen hayırdır birader. Ben şu adamı görünmez yapayım. Al kardeşim sen görünmez. Selamun aleyküm. Vurma lan. Vurma köpek. Vurma köpek. Tamam, onu yok ettik. Kaçayım. So happy, çok mutluyum. Çok mutluyum. Adam cam basıyor. Sen cam basıyorsun ya. Hile ya bu ya. Uzayın lan. Adamlar 6'ya 1 çakıyoruz. So good, so good. So good. So happy. Aa, ikisinin de çok az canı kaldı. Aga ben öldüm. Aga. Adamların 20 canı varken öldüm ya.
For the win.
Abi bir git uç lan. Ah siktir burada. Can çok yavaş doluyor Sandy ya. Bizim Dynamike ölürse biteriz. Dynamike ölme kardeşim. Olma. Şu Poco bizi çok sinirim bozdu ya. Poco bir uç zıpla lan.
Relax.
Puh, Allah kahretsin ya. Allah Allah Dynamike. Dynamike gitti.
Everyone.
Aa! Çıldırdım. Çıldırdım.
Huh?
Kaç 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 kaç. Dynamike, Dynamike. Abi Dynamike. Solda adam, solda. Arkadaşlar Dynamike gitti.
Yay! Woohoo!
Hayır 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 hayır. Abi Dynamike öldür şunları.
Huh?
Benim gücüm bu kadar. Ya ben daha ne kadar vurabilirim ya? Anasını sattıklarım. Şuradan gideceğim.
Whoa, chill.
Gene denk geldi ya. Allah'ım ya. Aslında saklanan var ben burada. En iyisi. Hadi ama hadi uza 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 uza.
Sleep, chance to dream.
Poco'yu al, Poco'yu al. Bulalım lan.
Yay! Woohoo!
Ne bulmuş ya, ölmedi gitti zıbık. Tamam kardeşim, haklısınız. Hadi Emz bir şeyler yap. Emz bir şeyler yap. Sen ne yapıyorsun burada sen? Sen ne yapıyorsun?
Whoa, chill. 99.
Aga alın artık şunu. Ah öldü. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tired.
Geliyorum Allah'ım, geliyorum Allah'ım. Selam selam selam.
Whoa, chill.
Oh yeah man. Selamünaleyküm. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Yardım et. Helal. Aldık. Hop bir tane daha. So happy bebeğim. Aldık. Bu da selam olsun tüm Türklere. 21.000 hasarla 200.000 hasara yaklaştık.
Calm down, everyone.
Calm down everyone, calm down dostum. Lanet oğlum, ben nereye gidiyorum moruk moruk. Selamünaleyküm kardeşim. Buradan gizliden gelen var mı? Varmış. Şunların bir canı azalsın ben. Can azalıyor, can azalıyor, dur. Tamam sen bittin kardeşim. Sen hayırlı olsun. Aa bitmemiş. Tamam sen bittin kardeşim o zaman. Allah ben her türlü biriniz bitti demiştim. Neyse ben bir saklanam gelem. Ben bir tur atıp geliyorum. Hızlıca bir tur.
Buradan dolaşacağım. Hızlıca bir tur demiştik çünkü. Atın birbirinize. Siz vurun birbirinize, vurun. Of. Şuradan dolaşacağım. Hızlı bir şekilde seri. Seri arkadan dolaştı. Arkaladı. Durdum lan. Poco'ya 3 kişi darbe indirdi Poco'ya. Can bastı. Yetmedi, vurdu. O can ona yetmedi. Jail can azaldı. Jail onu da öldürdü Orhan Saydam. İnanılmaz şeyler yaptı. Orhan Saydam görünmez oldu. Onu aldı. Onu aldı. 3 kilo arka arkaya aldı gidiyor. Saydırdı takımına bir de. Üstüne saydırdı. Saydırdı. Öl de bana ver inleyene. Öl de bana ver. Saydırdı. Saydırdı. Bir daha vurdu. Görünmez yaptı. Gitti onu öldürdü. Japan. İnanılmaz şeyler oluyor şu an sahada. Gol geldi. Gol geldi, yedim size. Yedim selamını. Yıldız oyuncu ben olmalıyım. Nasıl Japan oldu yıldız oyuncu anlamadık. Son 30 bin hasarı kadar bir şey kaldı. Orhan Saydam şov yaptı bu sefer. Bu sefer şov yaptı. Karşı tarafta Rosa, El Primo, Jesse. Bizim tarafta Ames, o Dynamite değil, o Dynamite değil. Tick ve Sandy. Sandy yandan dolaştı. Rakiplerini avlamak istiyor arkadan. Sandy yandan dolaştı gitti. Yokmuş gibi Sandy şu an. Sandy yokmuş gibi. Sandy önden geldi. Sandy, Sandy, Sandy. İnanılmaz şeyler yaptı. İnanılmaz. Hakem sarı kart gönderiyor Sandy'ye, bu kadar iyi oynama. Sandy şimdi kaçış dedi. Kaçış derken bir anda geldi. 3 darbe vurdu. Bir görünmez yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar görünmedi, ortalıkta da yoklar şu an. Şu an ortalıkta değiller arkadaşlar ya. El Primo kaçtı oradan. El Primo hemen kaçtı. Rosa geldi. Rosa 3 darbe indirdiler. Rosa darbe üstüne darbe yedi Rosa. Sen kaç aslanım sen. Şurada bir darbeci. El Primo var. El Primo. Gitti oraya, arkalamaya çalıştı El Primo. Sen de önden dolaştı. Sen de 3 vuruş. Sen de. Şimdi orası adam oraya attı. İnanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Hocam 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 onu alalım hocam onu alalım. Bonus kill, bonus kill, bonus kill. Daha saymıyor mu hoca? Hakem say artık hocam. Maç bitti hocam. Hocam say. Hocam. Orhan Saydam onu da aldı. Orhan Saydam topladı. Orhan Saydam bir de can bastı üstüne. Bir de can bastı. 5000 yaptı. Saniyeler kazandırdı takımına. Orhan Saydam bir anda yok oldu. Bir anda yok oldu. Onlar öne geçti. Kontratak yedik lan. Sen bir geber kardeşim. Kontratak yedi Orhan Saydam ve takımı. Şuradan Orhan Saydam can dolduruyor. Orhan Saydam doldurup canına gidiyor.
So cool. Yeah.
Alacağımız maçı verdik hocam kontradan ya.
Whatever.
Orhan Saydam çabaları yetersiz. Rosa tek başına aldı. Orhan Saydam görevi tamamlamış oldu. Kaybetti ama.
Yay! Woohoo!
500 şey aldı. Başka görev kaldı mı dedi. Bu kalmış. Ve bu kalmış. Bunları video dışı yaparım arkadaşlar. Neyse bugün 8 tane mega kutu açtık. Çıkmadı kardeşim. Ben 8 tane mega kutu ve ark fazladan da bir sürü şey açtık arkadaşlar ama çıkmadı. Neyse kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben artık Brawl Stars beni dolandırdı diye başlık atarsam kimse şey yapmasın arkadaşlar. 8 mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Bari aksesuar çıkardı. Neyse kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.